Arkadaşlar bugün Arıgillerle beraber Squid Game üç filminin karakterlerini çiziyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hemen arkadaşlar biliyorsunuz Squid Game üç filminde harika karakterler vardı. Tabii ki de en önemli karakter iki yüz yirmi ikinin bebeğiydi arkadaşlar. iki yüz yirmi ikinin bebeğiyle çizimlere başlayacağız. Ve bütün diğer önemli karakterleri bu videoda sizler için çizeceğiz. Haydi o zaman hazırsanız çizimlere geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar çizim başladı. Gördüğünüz gibi sol tarafta bebişin resmi var. O bebişi en yakın resmi çizen kazanacak. Adil bir oylama olsun, tamam mı? Ona göre Allah yeşili
Tamamdır.
Evet bence de.
tutturamadım ya. Şöyle güzel, ha, şöyle bir yeşil tutturayım. Tamam, güzel oldu. Harika bir yeşil tonu tutturdum. Şunu da iyice alayım. Adil bir oylama istiyorum ve başladım. Sağ taraftaki, pardon sol taraftaki resme en yakın çizen kazanır. Ona göre çizin. Şöyle arkadaşlar. Resme bakıp bakıp çizmeye çalışıyorum. Umarım güzel çizerim. Umarım birinci olurum arkadaşlar ya. Şöyle bebeğin ana hatlarını oluşturduk.
Ya güzelim annesi öldü ya.
Yazık oldu ya iki yüz yirmi ikiye. Keşke ölmeyeydi ya. Şimdi biraz küçülteceğim. iki yüz yirmi ikisini yazmam lazım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi bebişin şöyle suratına geçelim. Güzel Çinli, Japonlu, çekik gözlü bir suratı var. Bakalım yapabilecek miyiz?
Koreli.
Becerebilecek. Koreli.
<laughs>
Onların hepsi aynı ya. Bana hepsini yan yana koysalar hangi ülke olduğunu anlayamam ya. Siz anlayabilir misiniz arkadaşlar? Çinli, Japon, Koreli. Oo, bu Koreliler de çok tatlı oluyorlar ya. Güzel oluyorlar. Eh, şimdi.
Ay çok tatlı oluyor.
<chuckles>
Ne oldu Efe?
Ya çok komik oldu.
Ne oldu? Efe'ninki kesin komik oldu. Şöyle çekik gözlerini yapacağım arkadaşlar. Yavrucağız doğar doğmaz milyon milyon wonlar kazandı. Of, kaşları kaş çizmeyeyim.
kırk beş milyon won kazandı ya.
Şöyle ufak bir burnu olsun. Ay, minicik bir burun çizmem lazım ya çocuğa.
Bu arada kız ha.
Dudişleri de çok tatlı ama. Ha. Şey gibi benimkisi nene gibi olmuş ya benimkisi.
Daha çocuğun gözleri kapalı, kapalı kazandı ya.
Şöyle hafif hafif saçlarını koyacağım.
Şöyle.
Şöyle.
O ne ya?
<gasps> Allah'ım ya, Bilgin de ses geliyor. Hop, tamamdır. Şimdi birazcık da şu şeyini, ay rengi tutturamayacağım ben. Keşke en başta bunu yapsaydım. Heh, tuttu bayağı bir. Şöyle arkadaşlar.
Benimki mükemmel gidiyor.
Buna fırçayı biraz daha büyüteyim de. Şuradan şöyle böyle geliyor şey. Annesinin ceketi. Zavallı kadın. Çocuğu için kendini feda etti. Birazcık daha bir şeyler yapmam lazım. Keşke kazansaydı. Çocuğuyla beraber kazansaydı ama olmadı arkadaşlar. Kısmet. Şöyle.
Ama öyle olmuyor ki, illa bir kişi kazanacak.
Bir de spoiler vermeyin demiştim. Dün bütün yorumlarda herkes spoiler vermiş ya. Hain kostoklar. Heh. Tamam, benimkisi böyle oldu. Ne yapalım artık?
Mükemmel, mükemmel.
İnşallah benzetmişimdir <laughs> bakalım. Arkadaşlar benimki çok komik oldu ya. Hadi bakalım, adil oylamada puanlarımızı veriyoruz.
Bu ne?
üç puan verdim bu kiminse.
Yalnız
Güzel.
Benim.
çocuk erkek mi?
<laughs> Hayır kız.
He.
Kız pembe pembe dudakları var baksana. üç verdim arkadaşlar.
Buna oy
Niye üç?
Ah.
veremedim.
Ya niye mavi?
<laughs>
Yeşili saracaktın.
Aa, iki vereyim buna yeşilden dolayı. iki. Burnu da birazcık şey.
Dudakları da dolgulu dudaklı.
Mavi daha güzel bir renk, o yüzden dört.
Evet, burnu da baksana. Burnunu güzel yapmış ama deliklerini falan. Aa, bu güzel olmuş.
Bak. Buna harbiden beş veririm.
Ama erkek çocuğa benziyor.
Biraz büyük bir çocuk olmuş.
Ya da dört,
Bir
Adam gibi olmuş.
dört, dört, dört.
de birazcık sigma gibi yanakları.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. <laughs> Ana, bu çok güzel olmuş.
Oo,
Dört.
Bu çok şirin.
çok tatlı.
Bu da dört. Bu da dört.
Aa, dört.
Sadece kafası birazcık turuncuya benziyor.
Ayıcıka benzemiş, ayıcık.
Dört. Dört verdim.
Evet, ayıcık birazcık. <laughs>
Ama <laughs> Kaplumbağa.
Çocuğun gözleri daha kapalı ki.
Evet, kaplumbağa gibi olmuş kaplumbağa. <laughs>
Ya o benim değil.
Oo, bu da yarıda kalmış ama.
Yetiştirememiş. iki yüz yirmi ikisi yok. En önemli detayı bak, ben onu istiyorum.
Evet. İki verdim ben. Bakalım bakalım.
Aa.
Ay vah zavallım. <laughs> Bu benim. <laughs> Tipe bak.
<laughs>
Allah.
Erkek çocuğa benzemiş.
Evet ya.
O yüzden dört.
Çok çirkin olmuş ya. Şimdi baktım da sonradan. Allah'ım ya Rabbim. Aha.
Hadi ben kazanayım.
Ben niye soldaydım ya? Bakayım. Anam.
İşte.
Adanınki ama çok güzel olmuştu.
Aa.
Evet, Adanınki hak etti. İkinci oldum. Ege de üçüncü oldu. Yok, ben üçüncü olmuşum, pardon.
Hayır, Ece ikinci, sen üçüncü.
Evet. Aha, güzel ya.
Ben niye beşim?
Beş, Efe beşinci mi? Ece dördüncü. Demir altıncı. Rüya da yedinci. Yetiştiremeyen Rüyaydı galiba. Şimdi arkadaşlar ikinci turda ne çizelim biliyor musunuz? İkinci turda şöyle e, hani on bir numaralı guard vardı ya arkadaşlar. Çok önemli bir rolü vardı biliyorsunuz Squid Game üçte. Onu çizelim.
Evet.
Ama böyle animasyon gibi sizlere sol tarafa gene koyacağım. Animasyon gibi üçgen bir şeklinde. Tamam mı? Aynısını çizeceğiz, tamam mı? Gördüğünüzü çizin. Anlaştık mı? on bir numaralı guard'ın guard şeklini çiziyoruz arkadaşlar.
Tamamdır.
Çünkü o bölümde kız gerçekten önemli bir rol oynuyordu. Bir tane adamı kurtardı. O yüzden videomuzda olmayı hak etti bence.
Hı hı.
Haydi bakalım, hazırsanız sol taraftaki gardı, sol taraftaki gardı çiziyoruz on bir numaralı.
Kimi kim seçiyoruz?
Ekrana koydum Efe resmini. Biraz pembemsi olması lazım.
Tamam.
Şöyle tamamdır. Başlıyorum. Ay çok iyi, kötü bir pembe oldu. İğrenç demeyeyim de şimdi şöyle. Heh, daha iyi. Bir tık koyulaştırsam mı acaba? Şöyle. Heh. Tamam. Şikole bombale, lebele lombale.
Hmm.
Telif olmasın diye kendim söylüyorum şarkısını.
Hı.
Binga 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 binga. Heh. Aynı koyduğum şekilde çiziyorsunuz, tamam mı?
Tamamdır.
Tamam.
Şimdi birazcık şöyle şeyi var. Şuradan böyle elleri geliyor. Şöyle ellerini çizelim. Burası da niye böyle yuvarlak olmadı ya?
Ya!
Ne oldu?
Her şeyi sildim.
Bir şey olmaz Ece. Sonra tontiş bir vücudu var şöyle arkadaşlar.
Ne bir şey olmaz. Allah Allah.
Sonra da böyle tontiş bir ayaklar. Şöyle. Siyah lazım bize. Ayaklarının ucunda şöyle. Çok bir dakika. Biraz şöyle.
Şöyle. Aynı oradaki gibi yapıyoruz, tamam mı?
Dübele yaptım ben.
Şimdi çok önemli bir detay
Mükemmel yaptım.
Her şeyi siliyorum çünkü çok büyük oldu.
arkadaşlar. En önemli detay arkadaşlar. Çok önemli detay arkadaşlar. Çiziyorum. Hazır mıyız? Şöyle. En çok benzeten kazanır. Az öncekini kim kazanmıştı? Ada kazanmıştı değil mi?
Evet.
Ada bir sıfır önde. Bakayım bir dakika otuz üç saniyem kalmış. Birazcık inceltiyorum arkadaşlar. Şuradaki detaylara geçmem lazım. Şöyle. Tamam mı? Şöyle şöyle. Hatta şurada büyük bir detay var. Şöyle. Şöyle yapalım. Ondan sonracığıma da şurada cep detayı var ama onu sonra yapacağım. Biraz daha koyu. Şurada fermuar detayı. Detayı. Şunu şöyle. Allah'ım nasıl çizeceğim ben bu fermuarı? Sonra ortasına beyaz şey koyuyorum.
Bir dakika beş saniye.
Şöyle çizelim. Fermuar ortasını yaparız. Tamam. En önemli şeylerden birini daha geçeceğim ama şuradan böyle. Ay çok kötü oldu. Ee, beyaz getireyim. Şu fermuarın ortasını. Neyse üçgenimi çiziyorum. kırk yedi saniyem kaldı çünkü. Tamam. Bence güzel gidiyorum ya. Allah. Şimdi ben o pembeyi nasıl tutturacağım tekrar? Burada cebini yapayım. Şöyle. Şöyle. Pardon. Çok uzun. Şöyle. Tamam. Şimdi siyah yapacağım ama tutacak mı bilmiyorum arkadaşlar. Şurada biliyorsunuz şöyle bir kalın şey geliyor ama gözükmüyor. Şöyle yapayım bari. Renk gözükmediği için yaptım öyle. Şöyle. Hemen fırçayı küçültüyorum. Fermuarımız belli olsun. Allah. Tamamdır ya. Olduğu kadar. Güzel oldu bence. İyi oldu bence.
Aynen. Mükemmel oldu, mükemmel.
Haydi bakalım.
Ya benim elim ben benim elim titriyor ya yaparken.
Aha.
Bak, Guard'ın rengi kırmızı, bu biraz pembe gibi olmuş, o yüzden dört.
Yok ya pembe, bayağı koyu pembe olsun.
üç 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 üç.
Bence üç üç. iki de olabilir çünkü eksikleri vardı.
Ya dört.
iki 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 verdim.
Aha. Bu kiminse çok
Eksik.
Bak.
iyi.
Bu harbi iyi yapmış.
Şaka şaka.
dört verdim.
beş.
dört verdim ben. Güzel. Belki daha güzeli gelir diye dört verdim. dörtte de kazanabilir belki ya. Aa, bu da eksik. Bu da iki.
Renkler farklı. dört.
Evet. Az öncekiyle bu nasıl ya?
Hmm.
biri beş bu dört Efe. Birazcık hakkaniyetli ol be.
Tamam tamam hadi.
Hı, şimdi.
Oo. Şu
Bu güzel.
Çok tontiş olmamış.
birazcık daha güzel olsa
Ama biraz daha tontiş olsa çok güzel olurdu.
yine de beş.
Güzel ya. Bütün detayları çizmiş bence.
Ha Aleyna. <laughs>
Aha, bu da iki.
Kesin Aleyna'nın da az önceki.
<laughs>
Bu ne ya? <chuckles>
Aha, bu da Efe'nin. Yuvarlak bir kere üçgen çizecektiniz ya. on bir numara üçgendi ya. Aman ya.
<chuckles> Ya.
Aha, bu da eksik. Ama az öncekinden daha iyi üç.
<chuckles>
Aha. Efe hepsine gülüyor. Hepsi Efe'nin mi bilemedim.
<laughs>
Ah! <chuckles>
Aa, bu da güzel.
Bu var ya, bu mükemmel. Bence bu beş ya.
Dört vereyim ya.
Güzel gözüktü gözüme.
Benimkine pembe diyen buna şey diyor ya.
Detaylar falan iyiydi. Bakalım. Bakalım. En sondaki benimkiydi bu arada diyeceğim.
Detayları iyi de benimki de yani.
Kandırayım biraz. Oo, Ege'ninmiş. Ben gene üçüncü oldum ya.
Oh.
Evet, Ege bir ada bir şu anda.
Demirin etrafında niye böyle kurdelalar fışkırıyor onu anlamadım yani.
Onu almıştır Aleyna. Sen de al, sen de fışkırsın.
Admin mi almış acaba?
Aha. Çok güzel. Bence güzel bir oylama oldu.
Efektler. Aa bak yüz yirmi beş para.
Değil mi? Bu sefer oylama gayet şeydi. E, adildi. Şimdi
Son.
dört beş altı lütfen, lütfen.
arkadaşlar beni iyi dinleyin. Evet, dört yüz elli altı çizeceğiz ama dört yüz elli altının Squid Game üçteki siyah hali var ya, şimdi ekrana koyacağım sol tarafa. Hani böyle smoking giymiş hali var ya, onu çizeceğiz. Detaylar çok önemli. Detaylara çok dikkat edin ve dört yüz elli altıyı harika bir şekilde çizin. Tamam mı? Haydi başlayalım
Tamamdır.
Tamamdır.
o zaman dört yüz elli altıya. Geliyoruz arkadaşlar.
Başlayalım.
Şimdi sol tarafta gördüğünüz gibi geliyor. Ondan sonra da başlayalım. Oha, vallahi gayet de güzel. Gördünüz mü dört yüz elli altıyı?
Evet.
Gördük.
Tamam, şimdi simsiyah. Şöyle. Minga minga mi. Minga minga mo.
Kaç saniye ne ara? O kırk saniye kaldı.
Yok artık. Vallahi ağlardım ha. Tamam.
Hala Aleyna.
Papyonunu da çizdim arkadaşlar.
Çünkü kırk saniye kaldı.
Şöyle her şey bittiyse.
Benim elim titriyor.
Hmm.
Bana bir şey olmuş. Yazamıyorum.
Şunu küçültüp şu papyonu düzeltmem lazım. Tamam, olduğu kadar artık şimdi. Başlara geçiyorum arkadaşlar. Çok az sürem kaldı. Kızgın gözler çizmem lazım. Ağlamaklı oldu gözler, kızgın değil de. Allah, olduğu kadar artık arkadaşlar. İnşallah güzel oy alırım.
Hayır, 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 hayır.
Ya süre yetseydi daha da güzelleştirirdim ya.
Ya hayır ya.
Hadi bakalım. Aha.
<laughs> Saçını silemedim.
<laughs> Çok güzel olmuş ama.
bir, bir, bu ne, bu ne, bir.
Çok, hayır. Bir verme. Çok güzel yani. Yarısından fazlasını gitmiş.
Tamam tamam iki.
Kulağını bile yapmış. Ben kulağını yapamadım.
Oo, mükemmel, mükemmel.
Güzel. Üç.
Sarı. Niye sarı?
Suratı sararmış adamın, görmüyor musun?
dört, dört.
Keşke kafasında kan bile akıyordu. Onu bile çizebilirdik. Güzeldi ama. Üç.
İyi, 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 iyi,
Oo bak kan detayını
Kanı yapmış.
iyi, iyi.
yapmış.
Evet.
Evet de dört yüz elli altı detayı yok.
İyi, iyi, iyi.
X detayı yok.
Evet. Üç. Ya yetiştiremedik.
Kafaya çok zaman harcamış.
Biraz daha süremiz olsa neler yapardık ki, değil mi?
Güzel.
Bu da iyi, dört.
Ay hangisini
Papyon, papyonu da çizseydi keşke.
hangisini seçeceğimi karar veremedim ya.
Bir de kafası çok dört yüz elli altıya benzememiş ama güzel.
Oo.
E, bu da iyi. Bu da dört.
<laughs> Bunu, bunun saçları falan çok komik olmuş.
Yan bakışını bile çizmiş. Bunu beğendim ben.
<laughs>
Bu Efe'nin mi? Güldüğüne göre.
<laughs> Böyle bir
Yo.
Arkadaşlar bu kimin acaba?
böyle bir gülüş yok.
Yetiştiremedik ya. Yetiştireydik iyiydi değil mi? Evet ya. Uf, keşke biraz, biraz soluk benizli yapmışım. <laughs> Değil mi?
Bak benimki güzeldi. Benimkinin sadece kafası yoktu.
Bakalım kim kazanacak?
Ya nasıl ya? Ben mükemmel çizmiştim ya.
Demir kazandı. Demir ikinci olmuştu. Ada bu sefer ikinci oldu.
İkinci.
Ege üçüncü oldu.
Bak adaya, adının resmi güzel. Kötülemek için söylemiyorum. Ama X detayı yok. dört yüz elli altı detayı yok. Mesela onların olması gerekiyordu.
Evet. Ama gene de kan detayı falan güzel yapmış. Güzeldi ya. İyiydi. Bence güzel bir tur geçirdik. Şimdi arkadaşlar son tura geldik. Beni iyi dinleyin. Son turda ne çiziyoruz biliyor musunuz?
Son tur ne çizeceğiz?
Nasıl çizeriz?
Hani böyle ip oyunu vardı ya, ip atlama oyunu. Orada biliyorsunuz her zaman bir tane kızı çiziyorduk hani. O ne diyen kızı, tamam mı?
Neydi onun adı ya?
Ay neyse.
Yong Yong Miney.
Yongi miydi neydi? Onun karşısında bu sefer bu bölümde, üçüncü bölümde erkek vardı. İşte o erkek olanı, ipi karşıdan tutan erkek, o oyuncak gibi şeyi, onu çizeceğiz, tamam mı?
Evet. İp atlama.
Adı her neyse artık arkadaşlar. Şimdi sol tarafa koyuyorum ve onu çiziyoruz.
Okey.
Anlaştık mı?
Dur ben onu hiç görmedim.
Başladım. Hemen. Hemen. Efe Discord'dan attım, oradan bakabilirsin. Arkadaşlar hop şöyle. Aha, burası benim çok işime yarayacak çünkü koyu mavi, açık mavi. Bakın aldım hemen fırçamı ve başlıyorum. Hazır mısınız?
Bir dakika ya, ben elim...
Şöyle koyu mavi, koyu mavi. Aynı tonları tutturabilmek için önce Aa, üç renk var zaten. Bu tarafı böyle bir saniye şunu silelim. Şunu biraz daha kalın yapalım. Aşağıyı da daha kalın yapalım.
Saçlarının kesimi yalnız.
Saçların kesimi, evet. Onu çizmesi kolay olacak. Düz kesim ya. Şimdi bir de açık mavi yapıyoruz araya arkadaşlar. Şöyle. Hop. Tamamdır. Kıyafeti hazır. Gerçi fark etmiyor ya. Bunun silgisi. Şimdi kafasına geçiyorum arkadaşlar. Hoppa. Bir daha orayı asla tutturamayacağım ama olan oldu. Ne yapalım? Şöyle kafası tamamdır. Şöyle tamam, bakalım kafasını da yaptım arkadaşlar. Hemen saçlarına geçiyorum. Tamam, hemen dodaklara geçiyorum arkadaşlar. Dodak. Çok zor be. Siz nasıl ne durumdasınız?
Çok kötü. Her şeyi sileceğim ve bir daha bir şey yapmayacağım.
Zor ya, değil mi?
Hem de çok ama çok kolay.
Ya işte bile. Sonra yanakları var aslında bunun da. Yanaklarını çizemedim. Biraz kulak çizeyim şöyle. Şuralara. Ay anca bu kadar oldu arkadaşlar. Hemen imzamı da attım. Ay hiç benzemedi benimki ya. Birinci olamayacağım ya.
Ya benimki de hiç benzemedi. Bu çok zor ya. Ya bu çok zor ya.
Zordu. Aha. Renkler olmamış bence.
<laughs> Bu ne ya? Bu ne ya? Ya olma, çizmeseydin ya.
Çok kötü oldu. Evet, keşke çizmeseydin.
Çizmeseydin daha yüksek puan verirdim.
Evet, daha güzel olurdu.
Yok ya. Bence çene.
Sıfır.
Bak. <laughs> Aha. Bunda dört yüz elli altı yazmış. Bunun numarası yok ki.
Aleyna puan verebildin değil mi?
Verdim evet.
Ama ya renkler yanlış.
Renkler yanlış evet. Bence şu ana kadar hiç kimseninki...
Renkler yanlış.
Aha.
<laughs> O
Bu ne?
Efe'nin mi bu?
burun ne?
Pinokyo mu bu? Pinokyo herhalde.
Buruna bakın. Aha. Kendime kötü dedim ama haksızlık etmişim ya. Ben bayağı bir renklerini falan tutturmuşum. Aa, bu da iyi gitmiş ama kıyafete gelememiş. üç.
Evet.
üç. üç verdim arkadaşlar. Kafa güzel gitmiş.
Kafayı güzel yapmış da kıyafet daha önemli.
Ana.
<laughs>
Bir bile verebilirim.
Yok deve kuşu. Yok deve kuşu.
Yok deve kuşu. Aha, arkadaşlar şimdi hemen bakıyoruz. Bakalım sırada kiminki var. Aa, bu bayağı bir renkleri tutturmuş ama ortada bir şey yok. İki. Ama bakar mısın? Açık renkten koyuya gitme falan çok iyi renkler değil mi?
Ama ortada hiçbir şey yok.
<laughs>
Bu ne?
Kendimkine güzel diyordum ama iğrençmiş ya.
<chuckles>
Ay çok kötü.
Aleyna bu ne?
Aleyna bu ne? Ve kazananlar. Bakalım kim kazanmış arkadaşlar.
Ben.
Ya nasıl ben yokum ya?
Ama yarısı olmamış. Yarısı yok ki.
Ana ben nasıl yokum ya? Kaçıncı oldum ben ya? Allah Allah.
Benimkinin en azından vücudu vardı.
Ya ben oynamıyorum bu oyunu, tamam mı?
Altıncı olmuşum. Evet ya, haksızlık var ya. Haksız oy vermişsiniz arkadaşlar. Sizler yorumlarda doğru düzgün oy verin bakalım. Bu bölümde asıl hak eden kimdi? Heh, şimdi arkadaşlar Squid Game.
Benimkinin en azından vücudu vardı.
Evet, Squid Game üç çizimleri videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Oh.
Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.